Herkese merhaba. Bugün de sizler için bohça kebabı tarifim var. Yalnız bu tarifimi bu kez dana etiyle değil de tavuk etiyle yapmak istiyorum. Bunun için tavama ilk önce 2 yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum. Küp küp doğradım bir adet kuru soğanım ve bir diş sarımsağım var. Tavama ekliyorum ve soğanlarımı birkaç dakika soteleyeceğim. Evet, soğanlarımı hafif diriliği kaybedene kadar kavurduktan sonra bir adet yeşil biberim, bir adet kapya biberim var. Onları ekliyorum. Ve bir adet de küp küp doğradığım havucum var. Onu da ekliyorum. Ve şöyle sebzeler diriliğini kaybedene kadar soteleyeceğim. Sebzelerimi de soteledikten sonra yarım tavuk göğsü kuşbaşı şeklinde doğradım. Küp küp. Yaklaşık 300 gram civarında tavuklarımı ekliyorum. Ve tavuklarım sulanıp suyunu çekene kadar pişireceğim. Tavuklarım da suyunu çektikten sonra yarım yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Yine aynı yarım yemek kaşığı kadar domates salçamı ekliyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Salçamı da kavurdum ve bir çay bardağı haşlanmış bezelyemi ekliyorum. Son olarak da baharatlarımı ekleyeceğim. Tuzum var, kekiğim var, pul biberim var, karabiberim var ve toz biberim var. Birkaç dakikada böyle kavurduktan sonra iç harcım hazır. Evet, iç harcımı hazırladıktan sonra şimdi kreplerimi yapmaya geçiyorum. 2 adet yumurtamı karıştırma kabıma aldım. Bir su bardağı sütümü ekliyorum.
Yarım tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Evet, yumurta ve sütümü çırptıktan sonra bir su bardağı unumu çırparak ekliyorum. Pürüzsüz olana kadar karıştıracağım. Evet, krep tavamı ocağıma aldım. Şöyle çok az yağlayacağım. Ve şöyle her yere eşit olsun. Evet arkadaşlar, iç harcım hazır. Kreplerim hazır. Artık bohça şeklini vermeye geldi sıra. Şöyle bir kaşık alıyorum ve dörde katlıyorum. Bu şekilde fırın kabıma yerleştiriyorum.
Evet. Bu şekilde hazırladım. Şimdi son olarak beşamel sosunu yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi beşamel sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı tencereme aldım ve erimesini bekliyorum. Yağım eridi. Bir yemek kaşığı dolu dolu unumu ekliyorum. Ve unun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Unumu da kavurdum. Biraz karabiber ekleyeceğim. Biraz tuz ekleyeceğim. Ve benim olmazsa olmazım muskat. Şöyle yarısını rendeleyeceğim. Varsa kullanın, yoksa şart değil tabi. Ama çok güzel bir lezzet veriyor. Tavsiye ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bir su bardağı sütümü ekliyorum. Evet, hazırladığım beşamel sosunu kreplerimin üzerine döküyorum. Son olarak da rendelediğim kaşarlarımı üzerlerine serpiştiriyorum. Şöyle.
Evet, bohça kebaplarım pişmeye hazır. Önceden ısıttığım 190 derece fırında kaşarlar eriyip kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, bohça kebabım pişti. Hemen şöyle almak istiyorum. Evet, şöyle bir de içinde göstermek istiyorum sizin için. Şöyle. Gerçekten çok lezzetli bir yemek diyebilirim. Deneyecek arkadaşlara, yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.